Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber evde egzersiz çalışmaları yapacağız. Bu evde kaldığımız süre içerisinde sporsuz kalmayalım, evde hareketlerimize devam edelim. O zaman ilk önce hafif küçük ısınmayla başlayalım. Bunun için ne yapacağız? Olduğumuz yerde koşar vaziyette küçük adımlarla koşuyoruz. Bir süre vücudumuzun ısınması gerekiyor. Bu ısınmayı yapabilmemiz için de küçük bir tempo veriyoruz kendimize, çok yormadan, nefesimizi ayarlayarak mutlaka burnunuzdan nefes alıp ağzınızdan verin. Koşumuza devam ediyoruz. Şimdi bu koşumuza yavaşça ellerimizi ekliyoruz. Yaparken ne yapacağız? Ellerimizi aşağıda tutarak başlayacağız ve ellerimizi aşağıda başlatarak yukarıya doğru getiriyoruz. Tekrardan aşağıya götürüyoruz. Bu hareketi 10 defa yapacağız. Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, nefes verip almayı unutmayın. 6, 7, 8, 9, 10. Evet, yavaşça duruyoruz. Bacaklarınızı sallıyorsunuz. Bacakları sallıyoruz, rahatlasın. Evet, şimdi kollarımızı ısındırdık, bacaklarımızı ısındırdık, belimizi ısındıracağız. Bunun için ne yapacağız? Olduğumuz yerde gene 10 defa belimizi önden çevireceğiz. Yarım daire şeklinde. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı hareketi geriye doğru yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Belimizi ısındırdık. Aynı hareketi yan bölgeleri çalışabilmek için yanlarımıza doğru eğiliyoruz. Bunu yaparken bir elimiz belimizi, diğer elimiz yandan yukarıya doğru esniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, uzanabildiğin kadar uzan. 6, 7, 8, 9, 10. Uzanabildiğimiz kadar uzandık. Şimdi bel hareketimize devam ediyoruz. Bel hareketimize ne yapacağız? Geride bir nesnenin olduğunu düşünün ve o nesneyi almak için uzanıyorsunuz. Ama bunu uzanırken kesinlikle kalçalarınızı çevirmeden sadece üst bölgenizi çevirerek yapacaksınız. Bunun için de elleriniz tam bel hizasında olabilir ve sağdan dönerek başlıyoruz. 1, 2, olabildiğince dönmeye çalışın. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gayet güzel. Arka yan taraflarınız gayet güzel çalıştı. Şimdi kalça bölgesine geçiyoruz. Kalça bölgesinde ayaklarınız kapalı, dengenizi sağlar vaziyette. Gene isterseniz ellerinizi belinize koyabilirsiniz. Sağ ayağınızı yana doğru açacaksınız. Çok hafif. 1, 2. Eğer dengeniz bozulursa hafif yere basarak dengenizi sağlayabilirsiniz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok güzel. Şimdi diğer bacağımıza geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı hareketi arkaya doğru yapmanız gerekiyor. Gene aynı şekilde bacağınızı hafif arkaya doğru zorluyorsunuz. Lütfen çok fazla geriye doğru zorlamaya çalışmayın. Nereye gidebiliyorsa bu kadar. Bu kadar. Bitti. Evet, 10 yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok güzel. Şimdi diğer bacağımızı yapıyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dengeniz olur ki bozulursa, ben dengede çok fazla duramıyorum derseniz o zaman aynı hareketi duvara dayanarak da yapabilirsiniz. Duvardan tek elinize destek alırsınız. Çok uzaklaşmadan gene eliniz belinizde yana doğru hareketi açarak da yapabilirsiniz. Burada artık ayağınızı yere koymayacaksınız. Çünkü zaten bir denge unsurunuz var. Ayağınızı yere basmadan 10 defa yana doğru açıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı şekilde diğer bacağımızı da yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bacak hareketleri kalça bölgesini, bacak iç tarafını ve dış tarafını çalıştırdıktan sonra şimdi bacaklarımızı artık biraz daha zorlayabiliriz. Bunun için ne yapacağız? Bacaklarımızı omuz genişliğinde açacağız ve squat hareketimizi yapacağız. Burada hafif kalçanızı dışarıya doğru vermeniz gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle şunu yapmayın. Düz oturmayın. Hafif kalça dışarıya doğru vererek yapıyorsunuz. Elleriniz önde olabilir isterseniz dengeyi sağlamak amacıyla. 10 defa yapacağız. Ve başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İsterseniz bacak kaslarınızı biraz daha güçlendirmek için bunu 2 sette yapabilirsiniz. Eğer bacak kaslarınız biraz daha güçsüzse tek set yapın. İlerleyen safhalarda bir set daha ekleyebilirsiniz.